Merhabalar arkadaşlar. Bugün Free Fire Max'ta e, maçtaki neredeyse bütün kişileri öldürme, öldürmeye çalışacağız. Bu arada neredeyse diyorum çünkü e, çoğu kişiyi öldüremeyeceğiz. Yani bir on yirmi kişi falan kaçabilir. Ama evet, gördünüz.
Evet ve yanında arkadaşı var, yani ben varım.
Arkadaşlar adımız niye böyle diye sormayın. Kafamıza göre koyduk.
Evet, çünkü oyun böyle isimleri bazen mesela Kadir isimleri, Muammer isimleri falan kabul etmiyor.
Evet.
Çünkü biz de böyle karışık koyuyoruz da çünkü alamıyor onları. Bakın benim yaptıklarıma.
Oğlum yakıyor almasın.
<laughs> Arkadaşlar benim karakter çok iyi. Muammer'in karakteri biraz kötü olabilir ama yine de iyi.
Oğlum benim benim karakterim yok. Bunun elli yüz tane karakteri var.
<laughs> Arkadaşlar ben eskiden de kasıyordum.
Ne diyorsun kanka? Evet.
Yani o yüzden.
Abi geldik. Oğlum bak bu arada P U B G sevenler var. Şimdi yorumlarda yazarsanız öyle P U B G, Free Fire Max oynama, P U B G oyna falan yazarsanız yani üzülürüm arkadaşlar.
Yani arkadaşlar biz bizim damak zevkimiz böyle. Damak zevki ne alaka bilmiyorum ama biz böyle seviyoruz yani.
Evet. Abi baksanız abi şuna.
P U B G falan
Yani abi gelirse gelirseniz P U B G oynayın derseniz hani üzersiniz. Kanka aynen de.
takip bırak ta, takip sen sen mi takip ediyorsun?
Bak.
Bak. üç iki bir atla Doruk.
İki, bir. Vallahi üzülürüm öyle yazarsanız yani.
Ha, yazmayın yani.
Yani e, içinizde kalsın daha iyi olsun.
Öyle yazacaksanız hiç yazmayın. Evet. Ama biz böyle seviyoruz yani. Sizin keyfi, keyfinize göre hareket etmeyeceğiz.
Daha
Biz böyle seviyoruz.
yani çok yazarsanız eğer abi P U B G oyna, P U B G oyna, P U B G oyna derseniz o zaman oynarım da. Şimdi oynamam.
Ama şimdi biz böyle seviyoruz.
Evet. Oğlum sen ne ara indin lan?
A K buldum lan ben.
Kaç buldun kaç buldun?
A K.
A K kırk yedi ne ara buldun?
He. Oğlum şu nerede?
Oğlum adam var lan. Kaçtı koşarak.
Kaçtı?
Ne oluyor lan?
Hop!
Ne oluyor oğlum? Bir şey oluyor telefonuma dın dın diye.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Oğlum.
Oğlum zıp. Lan! Oğlum dın dın diye şey oluyor. Bir şey oluyor telefonuma, bozuldu.
Oğlum bizim adammış, korktum ya.
Aga bana fırtına şey geldi. Hani sen bir kere kullanmıştın ya.
He.
Fırtına şey geldi. Atayım mı?
Aga.
Atayım mı bak?
Aga sesi kapa, sesi.
Takipçilere gösterelim.
Sesi kapa.
Bak.
Sesi kapa.
Arkadaşlar böyle kapattım ya oğlum.
Bir dakika ben de kapatayım.
A K kırk yedi mi lan bu? A C, A C seksenmiş ya.
Oğlum bende FAMAS var. Ben Vektör istiyorum.
Victor gelmez.
Vektör. Kanka bak bende ne var? Bu ne ben de bilmiyorum.
Bekle lan. En sarışınları bende var.
Kanka ağaç kakan diye silah mı oldu?
Aç kakan mı?
Bu ne lan? Kanka ben bir şey aldım.
Bekle, drone buldum.
Drone buldum.
Drone arkadaşlar, bu arada drone'un ne işe yaradığını bilmeyenler için söyleyeyim. Drone şey arıyor.
Adamların yerini buluyor.
Evet. Bir süre böyle bekliyor, sonra adamlarını görüyor.
Yakındaki adamların yerini buluyor. Kanka burada.
Bir tane de iyileştirme drone'u geldi. Kanka araba buldum, gel. Kanka araba lazım olur, gel hadi.
Tamam geliyorum. Bekle, işaretlediğim yere gidelim. Kanka tam ortadayız. Ama.
He, o zaman tam burada duralım.
Yok gitme.
Gel arabanın yanında durak.
Hayır. Hop ileride adam var.
Nerede?
Şurada bak.
Dur bekle kanka, ben öldürmeyeyim. Kanka bu... Aa doğru lan, biz rekor yapıyorduk, unuttum oğlum bir an.
Şurada.
Kanka biz rekor yapıyorduk, gel gel etrafı gezelim.
Kanka adamlar almış ya. Bizim adam almış.
Kanka gel, biz rekor yapıyorduk, gel adam öldürmeye çalışalım.
Aa doğru lan gel. O ya gel şurada adam var.
A- arabaya bin.
Buldum buldum. Adam var.
Sen öldür onu, senin öldürdüklerin de sayılıyor.
Birini bayılttım, birini bayılttım.
Öldürdün mü? Tamam, o zaman bizim oluyor. Çünkü arkadaşlar bu arada bayılttıklarımız bizim oluyor. Kim öldürürse öldürsün.
Evet. Mesela ben öldürdüm. Muammer, ben bayılttım, Muammer aldı. Ama öyle ben almış sayılıyorum.
Oğlum böyle çok kötü olmuş lan bu mekanik. Baksana kanka.
Harbi.
Bu ne oğlum ya, ben süremiyorum böyle. Zor oluyor. Kanka gel gel arabama bin.
Dur adamları öldürüyorum.
He tamam. Kaç kişi oldu şu an senin?
Ee, üç.
Oyunda kırk bir kişiyiz.
Üç kişi aldım ben.
Bir üç kişiyi falan öldüremezsek olur. Kanka şeye gel, labirentin olaya.
A K kırk yedi buldum, alacak mı?
Bilmiyorum, almayacağım.
Neden oğlum, alsana.
Boş ver. Kanka gel gel oğlum, buradayım.
Tamam geliyorum lan.
Buradayım oğlum, arkandayım, arabaya bin.
Tamam. Arkamda mısın? He.
Kanka işaretle bir yere. Yok işaretleme ya da. Direkt etrafta gezelim.
Bakayım. Tamam. Biraz ileri geç, sonra buraya geri geliriz.
Tamam.
Arkadaşlar neden bu kadar konuşuyoruz? Çünkü bu oyun e, böyle bekledikçe değil. Konuşmak lazım. Adamları görüyor muyuz, görmüyor muyuz diye. Her tarafa şahin.
Şu evlerin oldu. Şu evlerin orada olabilir adam.
Ama kanka orada şey olmaz.
Yok. Bayağı gidelim kanka, adamlar genelde gerilerde oluyor.
Bu arada ad, Muammer'in adı, adını biliyorsunuz da benim adımı bilmiyorsunuz. Bu arada benim adım Kadir.
Kanka benim adımı da bilmiyorlar ki. Ben kimseye söylemedim benim adımı.
Nasıl lan? Ha, bu yani konuştuğumuzda Muammer işte. Oğlum bu ne lan?
Bu ne lan harbiden?
Gel kemirek. <laughs> Oğlum
<laughs> Aa kanka burada durunca şey veriyor bize, ödül veriyor.
ben bunu sopayla vuramıyorum. Ya bırak da ben alayım biraz. A V M'ye bul.
Aa ben de tence.
A V M'ye buldum.
Ben alayım mı? Aldım.
Aga bence A V M alma.
Niye?
Ben niye vuruyorum lan?
Bundan al. Vektör alacağım o zaman. Bende vektör var.
Tamam.
Kanka sen vektör istemiyordun. İstersen vereyim.
Yok ya. Groza mı? Groza alsam mı? M doksan dört. A K'nin
Arkadaşlar bu arada ağzıma bir ses çıkarıyorum. Bak şimdi söyleyeceğim.
Uf. Kanka şifa, şifa tabancası alacağım ben.
Bu ne?
Mesela canın az ya, ben sana sıkacağım bunu.
Oğlum ben... He tamam. Gel kanka bin. Şu tepede olan...
Aga alan alan alan.
Bekle. Alan nerede? Alan şurada, bekle. Dön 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 dön.
Aga işaretlediğim yere git.
Burada kaynaklar var.
İşaretlediğim yere git.
Tamam gideceğim, bekle.
Pembe pembe gözük. Niye pembe lan bu?
Sen pem...
Erkeklerin rengi pembedir.
Sen pembesin ya.
Arkadaşlar erkeklerin yeri pembedir.
<laughs>
Ne alaka bilmiyorum.
Ne alaka harbiden?
Adam gördüm sandım da değilmiş.
Oğlum niye hiç adam yok lan? Biz adam öldürme challenge yapmıyoruz mu anasını satayım?
Oğlum bunlar nasıl? Aga herkes ölse de canlandırmasak şimdi. Biri iniyor.
Aga adam var şurada.
Evet.
Bas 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 bas.
Kanka inek inek. Adamlar alacak çünkü. Koş.
Ya almış. Salak şerefsiz ya.
Vaa.
Ağzınıza vurmaya artık bak.
Boş ver. Kanka burada bekleyek dedim ben sana. Burada bekleyek dedim ben sana.
Oğlum bekliyoruz, adamlar gelmiyor ki. Bizim onların ayağımıza gitmemiz lazım.
Geliyor.
Onlar bizim ayağımıza gelmiyor.
Aa o kanka F F bıçağı buldum. Ben onu alacağım. Tek atıyor. Bu ne lan?
Kuş buldum. Patlayan.
Ben aldım.
Ya!
Aa ben bunu biliyorum. Ben buradan kanka kuş bakışıyla bakacağım.
Aga!
Kanka bakıyorum bak uçuyorum. Şu an kuş, kuş bakışıyla bakıyorum ben buraya.
Görmüyorum. Lan! Kanka bak bakalım adam var mı etraf?
Yok patladı.
Ya senin...
Ama bir daha bakacağım. Şu, şu aha adam var.
Nerede? O kanka öldür.
Bir yerden sıktı, bir yerden sıktı, bir yerden sıktı. Ama ben de göremiyorum ki adamı.
Drone.
Aha burada.
Vur.
Burada.
Tamam, bir kişi de oldu değil mi?
Bir tane daha yanda adam var. Bir tane daha yanda adam var.
Bitirici hareket pat.
Dur. Bayılttım diğerini de.
Tamam, kaç kişi oldun? Beş.
Beş.
Ben sıfır.
Kanka boş ver. Bu ne lan?
Kanka adam var.
Ah! Bu ne? Oğlum elimde bir şey var. Bu ne? Kanka adamın yerini görüyorum.
Nasıl lan?
Kanka elimde dürbün var. Kanka elimde dürbün var. Kanka bak.
Lan?
Adamların yerini gösteriyor bak.
Oha. Bitirici hareket pat.
Oğlum adamların yerini görebiliyorum. Ben etrafa böyle bakacağım, adam var mı bakın.
Kanka kaç kişi? Ben bir kişi. Toplam kaç oluyor?
Beş, altı.
Yedi sekiz oluyor.
Onunu. Oğlum bir yerden adam sıkıyor bana.
Kanka şurada adam var, gördüm.
Groza ile.
Bayıl artık. Bayıl artık. Bay Tamam, kaç kişi?
Tamam aldım aldım. Şu an toplam kaç kişi oluyor?
Kaç kişi?
Sen bir, ben altı, yedi.
Yedi mi oluyor?
Evet.
Oğlum çok az be ya.
Plazma buldum.
He?
Plazma.
Oha.
Aldım.
Bende bu vardı iyileştirme şey. Ah!
Aa beni iyileştirebiliyorsun. Senin canın az mı?
Yok değil, benim yüzde yüz.
Benim de. Ben şifa tabancasını attım ki. Kanka bak dürbünüme.
Bak elimde dürbün var. Bak ben bakıyorum.
Oha. Bana bak. On... Ne oluyor lan? Kanka bende dürbün yok.
Adam var mı diye bak.
Silah dürbünü yok.
Kanka arkadan adam sıkıyor.
Oha sekiz x dürbün var bende.
Oğlum biri bana sıkıyor.
Ben oğlum biri sana sıkmıyor.
Aa bu adamın yerini gördüm.
Nerede?
Gel benimle. Adamın yerini gördüm.
Geleceğim.
İleride geldi.
Aa gördüm. Bekle kanka çık. Ben öldüreyim.
Oğlum ne fark edecek? Aynı sayılıyor ya.
Hayır oğlum dürbün dürbünüm var ya.
Kanka al.
Tek attım.
Hayır öyle. Oğlum ben aldım adamı.
Nasıl lan?
Ben aldım.
Oğlum aynı anda vurduk.
Adam bir tane daha adamın
Kanka sen kaç kişi oldu? Kaç kişi olduk?
yedi.
sekiz oldu o zaman toplam.
Evet. Son savaş.
Son savaş on kişi hayatta kaldı. Onu öldürürsek bizim için çok güzel. Tamam. Ka sen mi öldürdün?
Evet.
Tamam çok iyi o zaman. Toplam kaç oldu?
sekiz. Sen ne?
dokuz. Ay on.
on.
Tamam on yaptık, çok iyi.
Bir dakika ben dürbünle bakıyorum etrafa.
Normalde çok iyi. Biz normalde on yapamıyorduk.
Adam var mı? Dürbünle bakıyorum.
Dur ben drone açacağım.
Kanka yok ben bakıyorum. Oğlum bir tane kız var benim yanımdan ayrılmıyor.
Oğlum belki vardır. Hadi. Bul artık.
Kanka bak kıza ne yapıyor?
Oğlum bak ebeni şey yaparım ha bak. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ayıp lan.
Gel gel gel.
Oğlum ayıp lan, ne yapıyorsun?
Gel gel.
Oğlum git götüne niye gir? <laughs> Götüne girme.
Oğlum ben dürbünle bakacağım bir daha etrafa.
Oğlum kızın götüne girme bir daha bak döverim.
Neden sen mi?
Ayıp şeyler yapıyorsun.
Sen ya. Oğlum.
Dirte noktasını ele geçiriyorum. Kanka biz alan alan kanka alan alan alan.
Allah! Evet ben onu diyecektim.
He ben dedim na.
Oo kanka. Ben dürbünle daha hızlı konuşuyorum.
Arabaya binelim gel gidelim.
Konuşuyorum ne alaka? Ben arkaya biniyorum.
Koşuyorum.
Gel. Hadi hadi. Kanka geri gelsen yeter.
Ha. Niye?
Biraz geri gel. Alan küçüldü çünkü bayağı. Arkadaşlar bak bak P U B G oynayın da. Oğlum ne <laughs> Drift niye çekiyorsun oğlum?
Oğlum bunu sürmek çok zor oluyor böyle. <laughs>
Muammer yanlışlıkla drift çekti.
Gel. Burada duralım, burası çok iyi, tam orta.
Ben dürbünle bakacağım. Aa tam dürbünle bakmalık ya.
Diriltme noktasını öyle geçiriyorum.
Tam dürbünle bakmalık ya.
Bak bakalım biri var mı?
Bakıyorum.
Ben de sekiz x dürbünle bakacağım.
Kanka ben de dört x.
Benim sekiz x. Ne sandın ya?
Ben kuşla bir de bakacağım kanka.
Kuş.
Kuşla bakacağım.
Kuşun götür bakalım kuşunu. Nerede?
Bakıyorum hep.
Dur be, osurmam lazım, bekle.
Aga yok kimse.
Ay senin.
Vallahi.
Nasıl yok?
Yok.
Nasıl? Riv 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 riv. Riv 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 riv.
Her yere bakıyorum kanka.
Kanka osurdum.
<laughs>
Kanka kapılar açıldı, buna girelim gel.
Açıldı mı?
Gel.
Aa uy kanka. Burası çok iyi ya. Al al al. Her şeyi al. Seviye üç çanta buldum. Aldım hep.
Oha şifa tabancası buldum.
Ben de M bilmem ne buldum. Aha biri bana sıktı. Oğlum. Adam, adam şurada.
Oğlum nereden sıkıyor?
Şurada.
Aga bayıldım. Aga.
Neredesin?
Buradayım. Aga dışarıdayım. Dışarı dışarı dışarı.
Aga niye dışarı gidiyorsun?
Yardım. Yardım. Aga öldüm. Ben seni izliyorum, sıkıntı yok.
Diriltme noktası nerede?
Kaç kişi?
Hop!
Sekiz. Kanka kaç kanka kaç. Kanka. Bas cam bas cam bas cam bas cam bas. Cam bas.
Oğlum bir dakika. Şunları koymam lazım, adam kırıyor. Bir dakika şuraya geçeyim.
Aga ölecektim bu arada ucundan.
Evet. Şurada.
Kanka adam şurada öldür de. Kaç kişi yapalım? Ben ikiydim değil mi? Aynen.
Gel lan buraya. Kuşla şimdi patlatacağım adamı.
İkiydim ben. on on bir yaparız. Ana ne? Kanka! Aga! Şey koy şey. Vur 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 vur.
Hayır.
Yes! Kanka kaç. Kanka kaç. Aga canım bir kaldı.
Uh, aga canım, canım milim kaldı.
Canım dört kaldı. Ben görüyorum.
Şurada şurada.
Kaç kişi oldun? Hala nasıl şeysin lan?
Oğlum adamın canını bitirdim.
Yes! Kaç kişi oldun?
Sekiz. Ay!
Nasıl sek? Hayır.
Aga canım az, kit basıyordum ben ya.
Neyse kazandım. Kaç kişi toplam? Toplam.
Sekiz. Sen kaç?
Sek iki. on kişi toplam. Çok kötü ya.
Aga ne yapayım, canım çok azdı.
Ama kanka yine de iyiydin. Ya bu arada arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Ya yürü. Ama iyi bakın, görüşmek üzere.
Kendinize kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Bye bye. Pa pa para pa para.
Boom. Kapanışı çok güzel yaptım.